İyi akşamlar arkadaşlar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugün, dün daha doğrusu Kediler Günü'ydü ama bir şey de yapamadık ya. Dün ee, enerjim mi düşüktü anlamadım, bir şeyler yapalım dedik ama beceremedik, yapamadık, yapmadık, bir kayıt almadık. Bugün biraz kedileri analım dedim ya. Değil mi? Hak ediyorlar yani. Dünya Kediler Günü'ydü dün. Kedinize hediyeler aldınız mı? Ne aldınız? Onu en azından bir yaş mamayla sevindirebilirdiniz yani. Komik değildi ki. Niye güldük? Neyse. Bugün kedileri biraz analım istiyorum. Tabii daha önceden kedi belgeseli serisine başladık ama daha ikinci bölümü de çekmedik. Uzun bir e, yedi bölüm falan olacaktı. İlk bölümü yapmıştık. Güzel de e, geri dönüşler aldık. Teşekkür ediyoruz. Tabii kedileri böyle iki dakika, üç dakika, beş dakika ile anlatmak çok zor. Çünkü gerçekten ilginçler abi. Yani sıra dışılar ya. Sıradan bir e, hayvan değiller. Gerçekten ego, <laughs> özgüven tavanlar. Kendilerini bir profesör zannedebilirler mesela. Kendilerini hiç ufak görmezler. Geçen bir e, haberde okuyordum. Normalde biliyorsunuz bu arama kurtarma ekiplerinde genelde köpekler kullanılır. Kedilerin aslında arama kurtarmada daha etkin ve daha yetenekli olduğu ama öyle bir şeye üşendiği, yapmak istemediğini okumuştum. Gerçekten özgürler yani. Ya bana ne be kardeşim ya, of, kim kurtaracak kafasındalar. Tabi ucunda bir mama olsa kesin, kesin ama kesin kurtarırlardı. Neyse, ya dediğim gibi koku e, ve ultrasonik sosta, e, sesler deriz. E, bizimki biliyorsunuz yirmi bin hertz'e kadar, onlarınki altmış bin hertz'e kadar çıkıyor. Acayip sesler. Farelerin bu kendi iletişimlerinde çok duyulmayan, bizim duyamadığımız sesleri onlar duyuyorlar. Ve yer tayini yapıyorlar arkadaşlar. Duymak bir şey değil. Nerede olduğunu gidip bulabiliyor. Eliyle koymuş gibi bulabiliyor. Bu harika bir yetenek onlar için. Zaten diyoruz ya, kediler avcı abi. Yani biz onları tembelleştirdik böyle. Ya dedik sıkıntı yok, biz veririz. Otur kardeşim, sakin ol, boş ver. Doyuracağım seni. Tabii böyle olunca tembelleştiler. Niye yapsın ki abi, adam zaten maması önüne geliyor hayvanın yani. Öyle olunca uykuya verdiler, kilo aldılar, yetenekleri azaldı, kullanmıyorlar çünkü. Hangi kedimiz av, avlanıyor abi? O, o fırsatı veriyor muyuz biz yani? Ya bugün sana bir e, fare aldım, al yakala da ye diyor muyuz? Demiyoruz yani. O doğal yaşamlarını şu an yaşatmıyoruz. Tabii bu da çok muhtemel, mümkün değil yani. Evin içerisinde nasıl yaşatacağız abi? Onlar da tabii o ihtiyaçlarını böyle sinek falan kovalarken bir şekilde kapatıyorlar.
E, yapacak bir şey yok. Yani e, o rahatlığın da sonuçları böyle. Sonuçta sıcak evde, sıcak bir yatakta yatıyorlar. Mamalar önlerinde. İstediği zaman gidiyor yiyor. Arada bir yemekte size sarkıyor. Farklı gıdalar, farklı lezzetler de tadıyor. Abi daha ne olsun ya. Ben de kedi olsam ben de tembelleşirim abi. Her gün mamam hazır, stres yok. Benim kedide yalnız bir stres var abi, bilmiyorum sizinkilerde de var mı? Mesela mama yiyor, ee, biraz kalıyor bırakıyor, onu böyle gömmeye çalışıyor şeyle, betonla. Her seferinde de yapıyor yani, böyle gömmeye çalışıyor, gömdüğünü düşünüyor. Gerçekten korkuyor yani, hani hala böyle bu o e, evrimin şeylerini görüyoruz böyle, hani mama saklama falan. Çok ilginç gerçekten. Her gün de yapıyor böyle, bakıyorum mamayı bitirmediği zaman eliyle böyle kazıp gömmeye çalışıyor mamayı. Gerçekten ilginç kalan bir özelliklerden, atalardan. E, çünkü o yokluk bilinci vardır. Mesela kedilerde şey de vardır. E, muhtemelen hissetmişsinizdir. Maması az kaldığı zaman yemiyor. Mama bekliyor. Hani bitireyim demiyor. O çünkü her zaman böyle yokluk bilinci, ertesi güne bir şey olur ya gelmez de mamasız kalırsam diye saklıyor. Öyle saklama huyları da vardır mesela kedilerde. Düşünün abi, yani kediler her şeyde ya böyle atıyorsunuz, dink havadayken dönüyor böyle ayağın üstüne düşüyor. Bu bile harika bir yetenek yani. Köpekler böyle şey gibi, mumya gibi kalıyor böyle. Mesela köpeğe atıyorlar dümdüz çat diye iniyor böyle dengesiz. Ama kedi atıyorsun tık iki saniye bir saniye içerisinde dönüp tekrar dört ayağın üstüne düşebiliyor. Tabii bıyık olayları var biliyorsunuz. Bıyığın nasıl bir sensör görevi gördüğü, işte aralıkların e, hesabını yaptığı, ava olan uzaklık, işte açılar, onların e, matematiksel hesaplarını yaptığı organlar biliyorsunuz, e, bıyıkları. Kuyruğu biliyorsunuz zaten, kuyruğun görevi çok büyük. Aslında beşinci bacak diyebiliriz kuyruğa. Çünkü hem düşmelerde hem atlamalarda, hatta koşmalarda, yavaşlamalarda hep o e, yardımcı organ olarak görev yapıyor. E, kuyruğu alınmışlarda mesela çok düzgün düşememeye başlarlar eskiye nazaran. Çünkü o bayağı güçlü bir kastır kuyruk kası. Ve o dengeyi, ağırlığı vererek vücudun böyle tam ayarda kalmasına yardımcı olan çok önemli bir organ. Gözleri istemiyorum zaten. Ee, bayağı düşük ışıklarda çok güzel görme sağlıyor. Tapetum lucidum dediğimiz bir organ sayesinde.
Çok düşük ışıklarda, çok düşük ışıklarda görüyor. Ve bu da ona gece avlanma yeteneği kazandırıyor arkadaşlar. Gecede harika avlar yakalıyorlar. Zaten besleyen arkadaşlar şuna da dikkat etmiştir. Karanlıkta geceleri daha aktif olduğunu görmüşlerdir. Geceleri dolaşırlar mesela kediler. Karanlıktan da rahatsız olmuyorlar çünkü görüyorlar. Hani gece lambası falan koymayın. Yine eliyle bulmuş gibi tuvaletine de gider, mamasını da bulur, yer. Yatağına gider, yatar. Çok onlar için çok basittir. Çünkü gece aktiftirler kediler. Kulaklarını biliyorsunuz zaten iki yüz derecenin üstünde dönebiliyor. Ve e, kulaklar döndüğü zaman yer tespiti yapıyor. Yine konum konuma direkt nerede olduğunu direkt kestiriyor görmeden. Sesin geliş açısından yerinde hesaplıyor. Biliyorsunuz e, çok küçük yerlere sığabiliyorlar. Buradaki ne kemiğiydi o? Köprücük kemikleri olmadığı için sıvı gibi girdiği kabın şeklini alabiliyor. Çok küçük yerlere geçebiliyor. O da tabii ona ekstra bir atiklik, hız, çeviklik kazandırıyor. Yüksek yerlere tırmanabilmesi, tırnaklarının e, iyi kavrayıp düz yüzeylere neredeyse tırmanabilecek güçte ve yetenekli olduğunu da biliyoruz. Tabii onları anlatmak da bitmez diyorum ya, onlar doğal, e, gerçekten hala o evrimsel süreçteki gibi yaşamaya devam ediyorlar. Hala yani her an böyle sanki biz bırakacağız da böyle doğal hayatta kalacak gibi düşünüyorlar da sanki hani bu yeteneklerimi kaybetmemeliyim diye uğraşıyorlar. Hani bizden mi işkilleniyorlar acaba, bilemedim ki. Yani düşünsene abi, kedisin yani, lan diyorsun mama şimdi geliyor da yarın gönderirse ne olacak bu adam beni? Ne yapacağız? Kesin düşünüyorlar abi. Yoksa unuturlardı ya bunca sene. Abi mamayı saklıyor adam ya. Lan her gün veriyoruz işte. Niye saklıyorsun mamayı? Allah Allah. Ama öyleler yani. Güzeller. İlginçler, keyifliler. İyi ki varlar. İyi ki hayatlarımıza dokundular. Ne diyeyim abi, iyi ki varlar yani. Şu stresli dünyada gerçekten kedisiz kalsaydık ne olacaktı ya? Ben düşündüm mü kafayı yiyorum. Gerçekten yani. Kedisiz olur mu ya? Kediler böyle abi, anlat anlat bitmiyor. Vallahi diyorum ya, üç konu, üç program değil beş program da yapsak bitmeyecek bir konu. Zaten o seriye devam edeceğiz. Ee, o belgesel serisine her türlü devam edeceğiz. Bitirmek istiyorum. yedi bölüm olarak düşündüm. Her bölüm ortalama on beş dakika. Yani e, bir saati geçkin toplamda bir belgesel çıkacak.
Tabii çok detaylı olduğu için şu an yani üstüne düşüp ikinci bölüme daha tam uğraşamadım. Ama çok yakında o belgeseli tamamlayacağım. En son tamamladığımda da tek part olarak yükleyeceğim. Yani birinci bölümden yedinci bölüme kadar tüm belgeseli de yükleyeceğiz İnşallah. Bu işi de Türkiye'de ilk yapan kişi olacağız inşallah. Teşekkürler, yeter yeter abi, yeter ya yeter, tamam sakin olun. Yeter, bu kadar alkış fazla yani. Şımartmayın beni ya. Allah Allah. Ay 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 ay. İşte öyle abi. Kedileri de almış olduk yani. Hani Dünya Kediler Gününüz kutlu olsun tüm kedicikler. Onları öpün benim için. Kediler günlerini kutlayın. Nice nice kediler günü yaşamaları dileğiyle. Hiç ayrılmayın, hep mutlu olun beraber o güzel aile yuvasının aile şefkati, aile enerjisini doyasıya yaşayın istiyorum. Herkese saygılar, sevgiler. Leylek Vet'ten herkese mutlu güzel günler, mutlu güzel aylar, yıllar hocam. Haydi.